Herkese merhaba. Yine sokak röportajıyla karşınızdayız. Bugün yine Diyarbakır halkına soru soracağız ve bu sorunun cevabını almaya çalışacağız. Daha doğrusu bu soruların cevabını almaya çalışacağız. Bu sefer üç fotoğraf göstereceğiz Diyarbakır'da ve bu üç fotoğrafı ne kadar tanıdıklarını anlamaya çalışacağız. Peki kim mi bunlar? Şurada görmüş olduğunuz üzere önce Şeyh Said'i göstereceğiz onlara. Ardından Seyit Rıza'yı, sonra da Kadı Muhammed'i, sırayla bunları göstereceğiz. Tarihsel olarak da sırayla önce Şeyh Said, sonra Seyit Rıza, sonra Kadı Muhammed ve Diyarbakır halkının bu üç lideri hayatları dar ağacında bitmiş. Üçünün de hayatının dar ağacında bittiği bu üç lideri tanıyorlar mı veya ne kadar tanıyorlar, bunu anlamaya çalışacağız. Bu hangisi?
Qadi Muhammed değil mi?
Şeyh Said.
Seyit Rıza'dır.
Bu.
Bunu tanımıyorum abi vallahi.
Bunu ne diyeyim ki vallahi ben
Ee, ho- hoş geldiniz.
teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Diyarbakırlısınız.
Diyarbakırlıyım. Evet.
Evet, ilki bu.
Seyit Rıza mıdır bu? <laughs>
İyi bakın.
Bunu ne diyeyim ki vallahi ben, ben yani çağrıştırıyorum ama.
Tamam, bunu alalım.
Evet.
Birincisini heyecan var galiba biraz.
Heyecan var tabii, kanalın karşısına geçmek yani sizi bir de böyle şey yapmak heyecanlı.
Tamam, bu Şeyh Said'tir.
Şeyh Said.
Ha, tanıdığınızı varsayıyoruz.
Evet evet Şeyh Said.
Tamam, şimdi diğer ikisine geçelim. Evet. İkincisi bu.
İşte bu Seyit Rıza'dır.
Tamam, bunu bildiniz.
Evet, evet.
Bu da üçüncüsü.
İnan bunu çıkaramadım.
E peki tamam, sağlık olsun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ederim. Kolay gelsin.
E, Diyarbakırlı mısınız?
Evet, Diyarbakırlıyım.
Üç tane fotoğraf göstereceğim size. Bakalım bilecek misiniz?
Olur. Şeyh Said. Seyit Rıza. Kazi Muhammed.
Tebrik ediyoruz. Üçünü de bildiniz.
Para ödülü yok mu?
Ee, şu an alkış efekti gelecek oradan. <laughs>
Kendimi alkışladım.
İyi, tebrik ediyoruz sizi.
Teşekkür ederim.
Ee, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk abi.
Üç, üç fotoğraf göstereceğiz size Kürt tarihiyle ilgili. Bakalım kaç tanesi tanıyacaksınız.
Anladım abi.
Ee, bu, hangi, bu kim?
Şeyh Said.
Güzel. Bu?
Bunu tanımıyorum abi vallahi.
İyi bakın, belki tanırsınız.
Şeyh Said'in babası babası galiba.
Yok değil, bilemediniz.
Vallahi tanımadım abi.
Hiçbir çağrışım yapmıyor mu?
Yok vallahi tanımadım abi ya.
İyi, o zaman üçüncüsüne geçelim.
Tamam abi.
Evet bu.
Valla bunu da tanımadım abi.
Yani böyle siması tanıdık falan geliyor mu? Hiç görmüş müsün yoksa görmemiş misin?
Yok, görmemiştim abi.
İyi peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Kolay gelsin abi. Teşekkürler.
Üç tane fotoğraf göstereceğiz size. Bakalım tanıyabilecek misiniz?
Tamam, gösterelim bakalım.
Bir tanesi bu.
Bu Şeyh Said'tir.
Tamam, teşekkür ederiz, bunu bildiniz. O elinizde kalsın. Diğeri şu.
Bu Seyit Özal'dır bu.
Seyit.
Seyit Özal. Seyit Özal.
Seyit kısmı doğru.
Özal mıydı? Ben tam hatırlamıyorum.
Seyit kısmı doğru ama devamı yanlış. Tamam, onu bir...
Seyit Özal değil mi bu?
Dersimli.
Valla soy ismini hatırlamıyorum.
E tamam, bilemediniz. Şu üçüncüsü
Bu Sedat Peker değil.
Sedat Peker değil, hayır.
Sedat Peker değil. Valla üçüncüsü.
Tamam, birini bildiniz, teşekkür ederiz, sağ olun. E, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Diyarbakırlı mısınız?
Evet, Diyarbakırlıyım.
Size üç tane fotoğraf göstereceğiz. Bakalım tanıyacak mısınız?
Bakalım.
Olur mu?
Evet. Bu Şeyh Said Paloli, Şeyh Said.
Kim?
Şeyh Said Paloli.
Tamam, bunu bildiniz. İkinci fotoğrafı gösteriyorum. Şöyle elinize alsanız.
O da Seyyid Rıza. O da Dersimli. Dersimli Seyyid Rıza. Onu hiç çıkaramadılar. Onu hiç...
İyi bakın. Hiç bir şey çalıştırmıyorum o.
E, vallahi onu görmüşüm de su, e, ismini hatırlamıyorum ben.
İyi tamam. Teşekkürler. İki tanesini bildiniz yine de.
Evet, sağ olun.
Sağ olun. Ee, Diyarbakırlısınız değil mi?
Evet.
Ee, üç tane soru, üç tane fotoğraf gösteriyoruz. Bakalım kaç tanesi tanıyacaksınız.
Tamam.
Birincisi şu.
Bu Şeyh Said'tir.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Valla hocam bunu bilmiyorum, tanımadım. Seyit Rıza'dır.
Ya dur bir dakika, kop, kopya, kopya olmaz. Bir dakika. <laughs> Ya bir dakika. Ee, sizinle sonra yapalım isterseniz. Tamam. Sonra yapalım sizinle. Tamam. Bu da üçüncüsü.
Bunu tanımadım hocam, bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Şimdi bu arka dur dur bu arkadaşa da soralım. Madem öyle, bu hangisi?
Qadi Muhammed değil mi?
Tamam.
Bu Seyyid Rıza.
Bu?
Seyyid Rıza değil mi?
Tamam.
Şeyh Said. Şeyh Said.
Tamam, üçünü de bilen bir arkadaş burada şu an. Sizi tebrik ediyoruz. Şu an alkış efekti geliyordur, gelecektir muhtemelen. Evet, devam edelim arkadaşlar. Diyarbakırlı mısınız?
Evet, Diyarbakırlıyım.
Üç tane fotoğrafı göstereceğiz. Bakalım kaç tane bileceksiniz. Olur mu?
Tabii ki.
Şöyle elinize alsanız fotoğrafı. İlki bu.
Vallahi bilmiyorum bunu.
Bilemediniz mi?
Hayır, bilemiyorum. Kim olduğunu öğrenebilir miyim peki? Bunu da bilmiyorum. Hayır, üçünü de bilmiyorum.
Pekala, teşekkür ederiz. Sağ olun. Başarılar. Diyarbakırlısınız.
Evet, Diyarbakır.
Size üç tane fotoğrafı göstereceğiz. Müsaadeniz varsa.
Tabii.
Bakalım kaç tanesi tanıyacaksınız.
Bakalım.
Şöyle elinize alsanız.
Şeyh Said.
Tamam, bunu bildiniz.
Zannedersem bu da Dersimlidir ama ismini bilmiyorum.
İsmini hatırlamadınız mı?
Hatırlamıyorum.
Tamam.
Çıkaramadım ben.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Üç tane fotoğraf göstereceğim size. Diyarbakır halkına gösteriyoruz. Bakalım kaç tanesi bileceksiniz.
Tamam.
Şeyh Said.
Ben bilmiyorum.
Söyle abla Şeyh Said. Şeyh Said.
Ben
Tamam, siz bildiniz.
Şeyh Said'tir bu.
Aa, bilmiyorum.
Abi bu da Şeyh Said'tir. Aynıdır. Aynı kişidir.
Emin misiniz? İyi bakın.
Evet.
Evet evet evet.
Evet, gözler aynı.
Bence de aynı kişi.
Aynı gözler.
Evet.
Dersime doğru gidin.
He, ula, ben vallahi Dersim'le alakası bilmiyorum.
Bunu tanıdınız mı?
Evet.
Kim?
Seyit Rıza.
Pekala.
Karıştırmışız.
Bir de şu var.
Vallahi bunu hiç tanımıyorum.
Bilmiyorum ben.
Bitiyor, versen abi en az.
Mahabat Kürt Cumhuriyeti.
Ee, yok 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 yok. Bir dakika.
Abi dolmuş geldi, biz gidiyoruz abi, size kolay gelsin.
Tamam.
Dur dur.
Teşekkür ederiz. Bir de destek bak yere koy.
Şeyh Said Palo Hazretleri ya Şeyh Said Palo Hazretleri.
Tamam. Serke...
Yani rahmet Xwedê li wan be Xwedê mecrê wan neqetîne inşallah Teala.
Amin.
Seyit Seyit Rıza yeşxo.
Tamam, evci tamam.
İnşallah. Ee, ev yani inan mı der nakıs ya. Na.
Mahabat. Evci hatiye dardakirin.
Rahmet Xwedê li wan be meke inan min der nakıs. Na.
E tamam, mala tavas bası.
Xwedê ji te raz be serserim serçavim.
Diyarbakırlı mısınız?
Evet, Diyarbakır.
Üç tane fotoğraf göstereceğiz size. Bakalım kaç tanesini bileceksiniz.
Tabii efendim, buyurun.
İlki şu.
Şeyh Said. Seyit Rıza. Bu da Malabatlı bir şeyimiz ama ismini aklıma geliyor, ismini tam arayamadım vallahi, çözemedim.
E, o, e, o da o da idam edilmiş diğerleri gibi.
Aynen biliyorum, bilgim var da yani ismi ismi Sağ olun efendim.
E hayırlısı olsun. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, saygılar, hürmet.
Saygılar bizde. E, merhaba, Diyarbakırlı mısınız?
Diyarbakırlıyım hocam.
Üç tane fotoğraf göstereceğiz size. Bakalım tanıyacak mısınız?
Tabii buyurun.
Birincisi şu.
Şeyh Said uzaktan akrabam olur.
Peki, teşekkür ederiz.
Eyvallah. Seyit Rıza.
Tamam, teşekkür ederiz. E, gelelim üçüncüsüne bakalım. Bunu bilecek misiniz?
Vallahi Molla Mustafa Barzani'ye benziyor ama tam net bir şey diyemiyorum.
Onun arkadaşı ama tam o değil.
Tam ismini hatırlamıyorum vallahi yani.
Mahabat Kürt Cumhuriyeti lideri.
E, dedim ya.
Bu da asılmış.
E, Molla Mustafa Barzani değil miydi o lideri?
Molla Mustafa Barzani bunun komutanlarındandı.
Ha, e, vallahi hocam şu, Yani dediğim gibi tanıyorum ama bir türlü çıkaramadım.
E peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Şimdi hocam. İyi günler.
Diyarbakırlı mısınız?
Evet.
Üç tane fotoğraf göstereceğim size. Bakalım tanıyacak mısınız?
Evet, buyurun. Şeyh Said.
Bunu bildiniz.
Seyit Rıza.
Bunu da bildiniz. Aha düştü. <laughs>
Bu da Gazi Muhammed. Gazi Muhammed.
Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz, sağ olun. Merhaba, Diyarbakırlı mısınız?
Ahmetliyim.
Ahmetlisiniz, güzel. Üç tane fotoğraf göstereceğiz. Bakalım bilecek misiniz?
Göster.
Birincisi bu.
Şeyh Said pirimizdir.
Bildiniz.
Seyit Rıza'dır. O da pirimizdir.
Eyvallah.
Bu şey kimdir acaba? O bizim İranlı Gazi Muhammed değil.
Evet. <laughs> Biraz ipucu aldınız orada ama neyse. Tanımanız, tanıdınız nihayetinde.
He.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bir şey değil abi ben.
Merhaba, Diyarbakırlı mısınız?
Merhaba, Diyarbakırlıyım abi.
Size üç tane fotoğraf göstereceğiz. Bakalım bilecek misiniz?
Şeyh Said'tir bu.
Ha, bu Şeyh Said, tamam.
Şeyh.
Bir dakika, şöyle yapayım sırayla.
Bu, bu Seyit Rıza'dır.
Bu da doğru. ikide iki yaptınız.
Bunu valla tanımıyorum. Kimdir bu? Özgür kim? Özgür kimdir? Valla bunu tanımadım.
E, hayırlısı olsun.
Ama şöyle.
Teşekkür ederiz. Evet, röportajımızı bitirdik. Diyarbakır halkına bu üç simayı sorduk. Ve şunu gördük, hemen hemen herkes Şeyh Said'i tanıyor. Ondan sonra Seyyid Rıza, en sonunda da Kadı Muhammed, yani en az tanınan Kadı Muhammed'dir. Bu minik röportajımız Diyarbakır'ın geneli için fikir verir mi? Ondan emin değilim, bilemeyiz, yorum yapamayız ama şu kısa çaplı röportajımız, e, sokak röportajımızdan e, ortaya çıkan sonuç bu. Bir dahaki röportajımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.